Günaydın günaydın kanalımıza hoş geldiniz. Elma işleri bitti derken elmanın tepesindeki elmaları nasıl alırız düşüncesi böyle bir teknik geliştirdi bize. Şimdi bunu yere bırakıyoruz. Zedelemeden aldık.
Usuldan ak.
Evet. Bakar mısınız? Türk milleti zekidir, çalışkandır. Yalnız zor da değil.
Döndür biraz o elindekini.
Evet, hallettim. Zor aynı zamanda ama imkansız değil.
Hı hı. Manav tezgahından elma alacak gibi zannediyordun değil mi?
Evet, aynen öyle. Şimdi şurada var bir tane. Evet. Hatta tepede iki tane bile getirebilirim.
Vay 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 ikiledi. Vay vay.
Evet, şu 4 tane elma. Evet, zaten azıcık hareketle yere düşüyorlar. Evet, 6 ayın sonunda köy zekası gelişiyor.
Musunuz İlke?
Evet.
Çekiyor musun? Boyumdan büyük domateslerim var benim. Bakın domates dolu buralarda. Yeşil yeşil.
Boyunu da göstereyim, yani toprağa basıyor adam.
Evet. Allah burada dal yatmış. Ben bunları her gün böyle tek tek ilgileniyorum ama yetişemiyorum ya. Bak bu yerdeydi, bugün kaldırdım. Komple yerdeydi. Sırık getirdim buna. Getirmesem bu da yok olup gidiyordu. Bak burada bile var minik minik.
Evet. Hürol kaybolunca baktığımda direkt domateslerin içinde buluyorum adamı.
Bunu, evet. Böyle ufak ufak bağlıyorum onları. İplerle. Böyle fezaya doğru gidiyoruz. Bunu ben mesela bağlamasam yine domatesler ağırlığından yatıyorlar, kırılıyorlar. Öyle çok var kırılmış. Kıyamıyoruz, ne yapalım.
Çeri domatesi galiba o.
Bu çeri.
Evet, bu çeri domatesi.
Vallahi tarifsiz bir duygu. Domates adam karşınızda. Danananam. Danananam. Kayıttasın değil mi? Dur orada bak şimdi bir tane daha yiyeyim. Bak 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 bak. Bak Allah diyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Domates böyle yenir. Abo bu çok güzelmiş. Al bunu ye.
Şu domatesleri bakar mısınız? Hem yiyorum hem tamir ediyorum.
Domateslerin içinde kaybolan Hürol.
Şunlar gözüküyor mu şunlar? Bunda 7, 8, 10. Kayıtta mıyız?
Evet, şu domatesler emek emek gözüküyor.
Gözüküyor mu?
<laughs> İçinde yatıyor adam.
İçinde yatıyorum evet.
Siz hiç bu kadar minik bir kabak gördünüz mü? Daha bu çiçek açmamış bir kabak.
Yetiştireceğim dedim, inat ettim, boyumdan büyük domateslerim oldu. Bak burada bile var. Bak en çok bunun domatesini yedik biliyor musun? Bundan vallahi 2 kilo. Ha gayret. Tamam sen onu bir yere koy bence birini.
Bu biraz daha evet dar olmak istiyorum.
Evet Zelike Hanım.
Alacağım Hürol Bey.
Alacağım dedim mi alır. Alacağını almadan bırakmaz Zelike.
Nereden biliyorsun?
Aldın mı?
Aldı. <laughs> Dur, bunu bırakıyorum.
Tamam onu da bırak.
Evet, sabır işi bu.
Hop. O güzeldi o elmada inat etti.
Eyvah.
Aha işte gitti.
Şunu alalım.
Alalım.
Ya biraz daha dar olması lazım. Sen büyük şey yapmışsın.
Evet elmalar büyük diye. Artık biriktiriyorsun bakıyorum.
Evet, tepede biriktiriyorum. Alabilir miyim sence şuradan?
Yok yok senin boyun yetmiyor ona, bırak onu.
İnatçıyımdır biraz. Evet, alamam.
Dur ben alırım onu. Şimdilik bu kadar.
Hadi şimdi ben seni çekeyim. Sen al. Üçgen merdiven yapan Hürol. Elma ağacımızın dibine bırakacağız. Seneye geldiğimizde elmamızı daha rahat budayacağız.
Öyle bir şeyler olacak.
İnşallah.
Zelike Allah çektirmesin.
Hürol elma ağacına üçlü merdiven yapıyor. Üçlü mü diyorsun sen buna şimdi? Nedir olay?
İşte o kışın. Bir düşersem aşağı.
<laughs>
3'ü 4'ü görürüz vallahi. Aha, kuş yuvasında elma var.
Ya.
Gel buraya. Gel göstereyim.
Bir dakika.
Bakın burada kuş yuvası vardı. Düştü tabii diğer kalanları. İçine de 3 tane elma girmiş. Kuş yuvasından elmalarımız Allah. Bak.
Çok da güzelmiş elma.
Evet.
Tamam.
İnsanın eli sihirli derdi annem. Bak, merdiven yaptı. Tırmanmaz dediğimiz elma ağacına tırmandı. Köyden de merdiven getirebilirdik ama Hürol kendi yapmayı tercih etti. Burada bırakacağım dedi. Hürol 3 ayaklı merdivenini yaptı. Şimdi elmayı topluyor.
Bak bu sistemde bu kovayı da buraya takıyorsun. Sistem kurdum.
İyi yaptın. Yani elmayı bayağı bir topladık. Kurut.
Sömürdüm, sömürdüm.
<laughs> Sömürdük.
Allah, bir tane düştü.
O olacak o kadar.
Geliyor, geliyor, gelmekte olan geliyor. Gözüküyor mu?
Evet.
İki tane bak. Buralar tamam artık. Daha görüyor musun elma?
Hayır, o tarafta kalmadı ama
İniyoruz o zaman.
evet, inebilirsin. 3 ayaklı merdivenden nasıl inilir? <laughs> Sevgili takipçilerimiz, bu elmalardan da İstanbul'da sirke yapımını çekeceğim sizler için. Onun için elma sirkesi yapmak için dalından minikleri topluyoruz. Hiçbir şekilde zirai ilaç olmadığı için çok güzel sirke duracağını düşünüyorum. Önceki yıllarda sirke yapmıştım, çok güzel ana yaptıydı. O ev sirkesini zaten tattığınızda, yediğinizde bir daha artık çarşıdan alınan sirkelere sirke diyemiyorsunuz. <laughs> Koyamadın. <laughs>
Geliyor, geliyor, geliyor. Koyayım mı?
Evet. Çekim biraz sallanıyor ama artık. Harika. Oldu en sonunda.
Kaç puan veriyorsunuz bana?
Evet, yorumlara yazın. Bu sistemi lütfen değerlendirin.
Günümüz devam ediyor ve şimdi de mantar bulduk elma ayıklarken.
Bibercik dedikleri. Biz bu sene tattık bunu. Çok lezzetli. Naif bir mantar cinsi. Tabii önce kırmamak lazım topraktan çıkarken.
Bıçak var arabada. Alalım mı?
Şöyle alıverdim. Bıçak olsa daha iyi olacak. Zehirli mi değil mi bilmiyorduk. Önce ben tattım, yedim. Hiçbir şey olmadı. Ertesi gün omlet yaptık. Güzel bir mantar cinsi. Şimdi yeni yeni çıkmaya başlamış. 2-3 güne kadar bunlar buralarda coşar. Bir de kanlıca toplayabilseydik daha da güzel olacaktı.
Bu bahçemizin sincabı, ağzında bir ceviz. Beni gördüğü zaman öyle donup kalıyor.